Evet. Açtım ben, çalışıyor.
Geldi bak. Bu adam, tamam mı abi? Elinde telefonla geçiyor.
Evet.
Aynı şekilde şimdi yukarı çıkacak telefonla konuşarak.
Bunları aldılar değil mi adamları?
Hı hı.
Kadın yabancı mı Türk müydü?
Vallahi hiç bilmiyorum abi.
Şeyliymiş.
Galiba Türkmen falan diyorlar galiba.
Türkmen.
Galiba öyle diyorlar.
Hı hı.
Sen yüzünü görebildin mi ki abi?
Karının.
Evet.
Gördüm.
Bak şimdi telefonu konuşarak tekrar yukarı çıkıyor abi. İşte o şu anki olduğu yerden 3 ev sonra girdiği yer.
Çantayla ne zaman çıkıyorlar?
Orayı açayım hemen abi sana.
Sen hızlandır ha. Aha bir daha geriye. Çıktılar mı geliyorlar mı?
Gelecekler şimdi abi. Geliyorlar abi.
Yeterli.